Evet Can.
Evet sevgili seyirciler.
Aa, kolum kırılmış lan benim.
Sevgili izle... Bade balkonun hali ne?
Şey orayı almayacağım. İyi olur bence.
Şimdi ne yapıyoruz? Gecenin 11.05'inde
Tamam. Teşekkür.
saçları dolaşmış. Saçlarını tarayacağız, açacağız, kuaförcülük yapacağız.
Şimdi ben yapıyorum.
Dur. Ondan çok çıkıyor. Onu ben yapayım. Ver.
Var çok.
Şimdi önce bir tokaları çıkart kafanızdaki.
Zaten burada deli tokalar var. O neyi takarız?
Ne takarız? Sen takma, biz tokalar. Hı. Şimdi bir dakika.
Aa, çıkmıyor. Bugün hali nedir?
Dur şöyle koyayım madem bir.
Çekiyorum. Çekiyorum.
Hı.
Çekiyorum.
Şimdi dur bir. Ben bir arkanı.
Ben çekmedim. Ya ben süreceğim. Ha.
Dur bir.
Ben süreceğim. Sıkma.
Tamam sürmeyeceğim, bir dur.
Benim saçlarım niye kıvırcık?
Hı. Dur.
Ya ben sürdüm. Sık. Eyvah. Kapıyı kapat. Eyvah. <laughs> İçeri girecekler. İçeri baskın yapacak.
Bana da söylüyor. Bengüsü gelmiyor mu diyor.
Ha, sadece benim mi gelmiş?
Hı.
Oh tamam. Şimdi rahatladım.
Ve Bade çıkart tokanı.
Ama ben gelince kapattınız klimayı.
Bunu ben sıkışamadım.
Açarız, kapat kapıyı.
Dursun dursun.
Dur. Ben yapayım.
Tam çıkıyordum ki. Süper çıkarım.
Şimdi şöyle yap. Saçına şöyle yüzeysel sür.
Ne yapıyoruz? Saçımı yapıyoruz. Saçımızı yapıyoruz. Var diyor.
Sürdünüz mü saçınıza?
Nasıl süreceğim böyle mi?
Sür. Heh. Sür iyice, yedir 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 yedir. Sür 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 sür. Ha. Aralarına kadar ellerini sok, parmaklarını sok. Heh. Heh, öyle. Dur.
Sadece tamam.
O kolonya.
Kolonya mı?
Kolonya tabii. Saç açıcı değil.
Parfüm değil ama.
Dur bir saçını yaptın mı hani? Allah'ım kreme bak. Kremi şuraya sürmüş sadece. Şurada var sadece krem.
Krem dibe değmemesi lazım.
Doğru söylüyor. Saç dibine değmemesi lazım.
Niye?
Çünkü saçınız ölür.
Ya
Zararlı, saç dibine zararlı.
Saçınız vefat eder.
Niye öyle diyorsun?
Gel.
Üstünde yazıyor. Saç diplerini değdirmeyin yazıyor.
Niye öyle bir şey öyle yap diyorsun ama?
Gel. Ben dibine mi değdir dedim. Yüzeysel sür dedim.
Böyle olur mu dedim. Evet dedin, olur dedim.
Öyle olur, dibine değmeyecek.
Tamam. Dibine değmeyecek diyorum. Dibi dibi.
Tam da orası dibi değil mi?
Değil.
<clears throat> Dibi. Ben kendim yapamıyor muyum?
Yap bakayım ben. O dümdüz oldu. Ne yapıyorsun sen?
Diyor.
Ya sıkıyorsun sıkıyorsun da sen boşa sıkıyorsun. Aynı yere sürüyorsun hep.
Tamam ben şu sıkayım.
Dur.
O çok yapış yapış, o çok yağlı, onu sıkmayın.
Öyle mi? Bunu yerine koy o zaman.
O çok yağlı. Anca yıkar geçir elinizden.
Getir.
O bildiğin yağ, boşuna harcamayın.
Silsem ne olur? Silsem ne olur?
Dur. Dur. Birbirine sürt elini. Heh.
Allah kan kanseri.
Şimdi saçına bak. Bak bak bana bak.
Ben sileceğim.
Şöyle.
Allah'ım kan kanseri.
Hı.
Senin saçında fazlasıyla var vardı.
Ha?
Sür.
Senin saçında fazlasıyla var.
Başlasın sen de yapabilirim.
Sür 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 sür.
Ne anlatıyorsun bana?
Neydi konuşuyor lan bu?
Asıl sen neyce konuşuyorsun?
Saçını öne al.
Sen neyce konuş?
Şöyle.
Hı?
Heh, heh, öyle.
İçerisinde leş gibi şey kokuyor.
Lan? Saçıma bak.
Bu su
Getir.
Dur ben koyayım mı? Ver ben koyayım.
Al tara.
Hayır, kıl yapacağımız kıl.
Ne yapalım?
Allah Bade o tarağı yemin olsun şimdi
<laughs>
Kimin saçı dümdüz olursa o kazanır.
video çalışmasa. Yemin ediyorum video çalışmasa var ya.
İşte video çekiyorum.
Kimin saçı dümdüz olursa o kazanır.
Allah'tan video çekiyoruz yani. Video çekiyoruz.
Kimin saçı dümdüz olursa o kazanır.
Ya video olmasa yemin olsun var ya, o tarağı senin alırım. Biraz.
Kimin saçı dümdüz olursa o kazanır. Kimin kazanırsa saçı dümdüz olur. Ay, <laughs> yanlış söyledim ya. Kimin dümdüzse saçı kazanır.
Bana sonra parfüm sıkalım.
Sıkalım. Önce bir tarayın.
Çok güzel kokuyor baba.
Güzel kokar o.
Lan?
Gel bir Begüm. Şurada krem var.
Saçımı tarayacağım diye dışım kopuyordu. Lan yapayım ben. Çok güzel. Baba ya ne yapıyorsun?
Yapacak bir şey yok.
Bade gel. Arkana bir dön.
Versene saç. Ben tarayayım.
Senin saçın mı o?
Evet.
Ana. Onu al götür çöp tenekesine at. Ne kadar dökülüyor saçın.
Çünkü çok karışık.
Gel bir göster, videoya göster.
Benimkini ver.
Aman Allah'ım.
<laughs> Top yapacağım ben.
Aman Allah'ım. Niye o kadar dökülmüş? Götür götür götür.
Saçlarım.
Götür. Ya niye hep aynı yeri tarıyorsun sen? Ver ben yapıvereyim.
Bu kadar tokayı nerene takacaksın? Bir sürü toka getirmişsiniz.
Ben bunu takacağım.
Takarız.
<laughs> Bakmasın sonra. Bu benim saçım olduğuna inanmıyorum. Benim saçım öyle fısılran değil ki.
Bence de o senin saçın değildi.
Ama tara bomboştu.
Allah Allah, nereden geldi acaba?
Ben tarayınca öyle oldu. Benim saçım simsiyah böyle. Ha? Nasıl acayip bir olmuş.
Begüm olmuş.
Ya baba tamam.
Lan?
Ver bir iyice açayım bir ver.
Buraya krem sürmeliyiz.
Arkanı dön bir.
Aa! Ne yapıyor?
Ver.
Hiç yumuşak yapıyor.
Şuram bulanmış.
O yapış yapışmış. Onun yerine götürsene.
Tamam.
Ver açayım. Heh. Gözüne sıkma sakın bak. Deli. Saça sıkılmaz, vücuda buraya.
Saçı şiyor yarabbim ya.
Gözüne sıkma, dikkat et.
Bari benim staj defteri senin çantan nerede? Nerede?
Çantam yok bende.
Oradaysa tamam, sıkıntı yok.
Alsana götüreceksen madem yarın.
Bilmiyorum götürsem mi ya?
Tamam.
Tamam. Niye?
Dur be. Sıkalım.
Taşırasım yok. Onu versene bana bir bari.
O şey çanta var ya.
Benim pembe küçük pembe çantam var ya.
Okul çantası değil de gezmeye giderken aldığı çanta var ya.
Ya ne yapıyor?
Begüm.
Sıkıyor.
Tamam.
Saçımı da ben boyadım.
<laughs> Ne olmuş yani?
Begüm benim saçımı da yapsana.
Tamam. Sıkayım mı?
Tara.
Saçımı tarayacak.
Bir de bunu sıkayım mı?
Biraz oldu.
Benim saçımı kim tarayacak?
Ben tarayacağım.
Ver eline sıkayım azıcık.
Ben sıkayım mı sana? Şundan sesini yapacağım.
Benim saçım az ya, o yeter.
Tamam.
İfşan gibi. Elimi kopartıyorum bu arada. Saçımı
Hı. Sayıyorum.
Hey! O neydi be?
tarak.
Öyle tarak mı olur lan? Kafa derimi yoldun ya.
<laughs> Senin o şeyi saçını açar dedin tarak.
Allah'ım yarabbim.
<laughs> Yapamıyor ki saçımı.
Ben bugün aslında böyle fırça tarak alacaktım. Çok pahalı ya. 5 liraya 10 lira aldığımız tarak bile bir gün yapar.
Lan benim elim tarak gibiymiş lan.
Eti puf kaç para olmuş biliyor musun? 4,5 lira.
Ne?
Eti puf 2 liralık eti puf.
İki mi? Bir dakika.
Ya bir zamanlar 1 liraydı, 10 kuruştu da. 4,5 TL olmuş.
Asıl. Bak.
Süper olmuş.
<laughs>
Evet. Kuaför Begüm.
Uçuşuyor.
Müthiş yaptı.
Ben de babamın saçı.
Saçlarım uçuşuyor.
Bak.
Bade nasıl olmuş?
<laughs>
Lan!
Begüm yaptı.
Sen parfüm sıktın değil mi?
Sıktın.
Karışık karışık olmuş burada.
Bir daha mı sıksam çok güzel kokuyor da.
<laughs>
Ay, bu hiç açamıyor.
Ben açayım.
<laughs> Böyle yapsam ne olur?
<laughs> Rulo yaptın herhalde.
Rulo mu? Rulolar nasıl olur?
Rulo pasta.
Peki böyle bak.
Dur biraz daha sıkayım ya.
Şimdi bak.
Hayır ya. Çok pahalı o. Çok sıktın bir de kafan bitlenir manyak.
Ay sıktım.
Tamam yeter de bitlenir
Bak şimdi.
Sıkmayın artık, zararlı olur, sıkmayın.
bak kafan.
Bak böyle yaparsam sonra böyle bir anda bırakıp böyle taramaya başlarsam nasıl olur?
Hı. Aha. Bunu nereden buldunuz lan?
O kaç sene önce nereden bulmuştuk biliyor musun? Kaç sene önce İzmir'de bir yerde birisi unutmuş.
Nerede? Ciddi misin?
Hı.
Birisi mi unutmuş?
Yok, birisi unutmamış. Ne olmuş? Ne olmuş biliyor musun?
Heh.
Orada taçları satıyorlarmış.
Baba bunu nereye koyacağız ya?
Birisi <clears throat> satılmamış. O yüzden orada unutmuşlar. <laughs> Benim de bir anda dayanamadı, aldı geldi.
Tövbe yarabbim. Bengüsü bu tokayı nereden bulmuş bunlar?
Dur.
Şöyle koyalım da anan yerleştirir.
Çocuklar güzelsin.
Bengüsü sende de bir huy var. Bütün lambaları açık bırakma huyu var. Şimdi Demokratik Kongo Cumhuriyeti arkadaşlar. Bu tokayı hiç hatırlamıyorum. Nereden geldiğini de hatırlamıyorum.
Çünkü sen o zamanlar bir şey yapıyordun.
Yerden toka bulup da kullandığımızı da ben hatırlamıyorum.
Ay bak yani. Çünkü sen o zaman bir şey almaya tutmuştun.
Hep çaldık.
İzmir'de.
Çaldınız mı?
Çaldık mı? Ne çalması?
Ha, çaldıysanız tamam anlarım. Ama yerde...
Hey baba.
Heh.
Ben şu an aldım.
Çalmadık. Neydi biliyor musun?
Heh.
Şimdi pazar vardı İzmir'de.
Ay.
Sen de
Baba!
Tepeköy Pazarı.
Baba! Tepeköy pazarının tezgahın üstündeydi.
evet.
Tepeköy Pazarı'nda tezgahın üstünde miydi?
Hı hı.
Adam satıyormuştur da tezgahın üstündeymiştir.
Of baba kafayı mı yedin ya?
Tamam da bir tane var, bir tane.
Şey mi? Sebze tezgahın üstünde mi?
Kıyafet tezgahının üstünde kafayı mı yedin?
Allah Allah
Başka yoktu ondan, bir tane vardı.
hiç hatırlamıyorum. Aynı da bana benziyor ha. Hiç de hatırlamıyorum.
E ben bunu kullansam ya madem. Niye söylemiyorsunuz?
Ortalık leş gibi kokuyor.
Daha onlar mı? Ben sen
Leş gibi mi?
Hey ben parfüm sıkmıştım, o doğru değil mi?
bir şey bir başla.
Yani insan
Parfüm leş gibi kokmaz ki.
Evet.
zehirlenir.
Hey ben sıktım.
Tamam iyi. Az, iyi de çok yani. İçerisi bildiğin portakal kokuyor.
Bade sen saçı bir yandan tarıyorsun, bir yandan vantilatör geri dağıtıyor. O ne be? Ne oluyor lan? <laughs> Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor? Ne <laughs> oluyor? Bade bunun adı ne?
Neyi?
Bu dansın? Saç savurma dansı mı? Ben çocukken saçlarım uzundu böyle, çok güzeldi. Seninki kadar uzun değil de Begüm'ünki kadardı.
O zaman sen pişmişsin.
Çok yakışıyordu. Şimdi yakışmıyor.
O zaman sen pişmişsin.
Ya şimdi gençsin. Yüzün kibarcacık. Şimdi dana gibi suratımız Doberman köpeği gibi oldu. Kilodan.
Ya
Ya arkadaş sıka sıka bitirdin be. Sıka sıka bitirdin be. Ömrümü çürüttün ya.
Aa, burada canavar var lan. Geri döndüm, merhaba. Orada canavar vardı, orada tarayamam.
Her şeyin
Aynanın karşısında.
burada da
Aynanın karşısında saçımı tarayınca cinler geliyor yanıma.
Yeter mi?
Her şeyin fazlası zarar.
Benim şimdi kulağı niye kocaman?
Hı?
Benim şimdi kulağı niye kocaman?
Bengisu'nun kulağı kocaman mı?
Şimdi benim şimdi kulağı gözükmüştü. <laughs>
Bade, Bengisu'nun kulağı mı gözüküyor orada, bir bak bakayım bir.
Baksana yanından çok küçük gözüküyor.
Bir küçük diyor, bir büyük diyor. Ben anlamadım ki.
Küçük diyorum bak, küçücük.
E dem büyük dedi. Bu ne yapıyor ya? Ulan sinek ilacı mı bu? Fısır fısır sıkıp duruyorsun.
Sinek ilacı.
<laughs>
Emdi.
Sinek ilacı gibi boşluğa sıkıyor ya.
Evet yeter bu kadar.
Ay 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 ay.
Koyun artık oraya yerleştirin.
Bengisu yat uyu sen.
Oraya artık yerleştirin.
<laughs> Ne mırıldanıyorsun sen orada?
Toplayın toplayın bak.
Sensin top. Yat bir.
Hepsi kayboluyor.
Aynanın karşısında saçımı taramayacağım.
Aradığım toka bulamıyorum dolapta.
Bengisu yat yat.
Aynanın karşısında tarıyorum.
Bulamıyorum. Eski yerine geri koy.
Aa, cinler var. Yemin ederim.
Ulan bu saç kremi de ne güzel kokuyor.
Aa, çok güzelim ya.
Baba keşişi koktu.
Hı hı. Ben bu şeyden ekledim Bade. Deminki saç kremi var ya Elidor'un. Hepsi burada. En uygun oradan buldum. Dün alayım diye bir girdim.
Versene.
Bir kutusu 200 lira olmuş.
Versene. Versene. Al bunu.
İki kutusu 150 idi. Şşt, gece gece anırılmaz.
Anırılır.
Abicik yo. Abicik ya. Abicik yo. Abicik ya.
Pislik sensin.
Bade.
Na.
Abicik
Na. Na.
Yatıyoruz artık.
Na.
Geç oldu.
Na. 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 Kapıyı açmış. Aç dedim tarafı. Niye ben seçmedim?
Evet arkadaşlar.
Saçım taraklı kaldı, çıkmıyor.
Deliler Tımarhanesi'nde bir geceyi daha bitirmek üzereyim Allah'ın izniyle. Bir an önce büyüseler de evlenip gitseler de ben de kurtulsam demeyem, diyemem, diyemem. Çünkü öyle bir şey yok.
Ben saçlarımı taşıyacağım. Taşıyabilir miyim?
Bade, şey Begüm, Begüm sen bir söylediğin yabancı şarkı vardı. Unuttun değil mi onu söylemeye söylemeye?
Hangisiydi? Bir sürü vardı.
Vallahi Rocky Baby miydi? Hangisiydi ya?
Bak
Ha, Dancing Monkey, Dancing Monkey.
Ben onun tüm saçlarını biliyorum.
Söylesene.
Ama söylüyorsun ya.
Ünlü olmak istemiyorsun yani.
Olmak istiyorum ama onu söyleşim yok şu an. Beni bandalayla kafamı bağlama. Ben bandalayla kafamı bağlama. Evet yaparım ama.
<laughs> Tövbe yarabbim ya.
Benim birkaç da şarkı daha söylüyordu.
Bade. Bu amortiden çıktı biliyor musun?
Ama bu ne?
Bu bilinçli yapılmış bir çocuk değil.
Nasıl?
Yani bu nasıl oldu, nereden geldi bilmiyoruz.
Nasıl bilmiyorsun?
Bengüsü bilinçli yapıldı. Seni annen bilinçli yaptı ama bu nereden geldi bunu hiç bilmiyoruz.
Ha, nereden geldi ben biliyorum şimdi.
Nereden?
Maymunlar cehennemden getirmişler.
Ya o öyle ya da şu bir tane leylek var ya hani. Yanlış yerlere bebek bırakan leylek. Filmini izledik. Kesin o yanlış bıraktı.
Ama onu maymun olarak bırakmış. Maymun mu çalmış bu? Maymunların evinde bir maymun çalmış sanırım.
Evet arkadaşlar, kuaförlük videomuz bu kadar. Ben şimdi balkona gideceğim. Balkondaki oyuncakları toplayacağım.
Ne?
Tımarhaneden bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi geceler. Enerji. <laughs> Sonra bizi de içeri atmasınlar. Kara para aklıyoruz diye.
Ne?
Hı?
Ne?
Kara para aklıyoruz diye bizi de içeri atmasınlar.
O ne?
Kara para yani siyah paralar var.
Nasıl?
Bayağı bildiğin siyah para.
Ya para mı varmış lan?
Yok.
Niye?
Hı?
Niye?
Şaka ettim çünkü.
Ben biliyorum.
Kara parayı sana şöyle söyleyeyim. Ne olduğunu sana anlatamam ama hırsızlık parası diyeyim. Öyle bil. Şşt, ablan uyuyacak, sessiz ol. Yeter gari.
Ya şarkı söylüyor.
Hayır. Evet arkadaşlar.
Bir taş söyleyeyim.
Anladım sanırım.
Ya
Şşt, yeter gari.
Senin dediğini anladım sanırım.
Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum çünkü bunları döveceğim. Bir iki posta dayak hak ediyorlar. Çünkü sessiz olmuyorlar. Desem de tabii şaka ediyorum. Dövmem. Şaka ediyorum. Tamam tamam ver.
Dur, kendimi çekeceğim. Bir çeksene kendimi.
Zaten sabahtan beri seni çekiyor. 3 kere kapatmaya niyetlendim. Kapatamadım aynen. Evet. İyi geceler. Tatlı rüyalar.